Merhaba arkadaşlar. Bu kelime çalışmamızda isim çalışacağız. Exclusion'la başlayabiliriz. Exclusion hariç tutma demek arkadaşlar. Buradaki ex'ten de anlayabiliriz aslında. Tabii ki bir isim. Exclude da onun fiil hali arkadaşlar. Yani hariç tutmak, dahil etmemek anlamına geliyor. Siz include'u çok iyi bilirsiniz. Burada görüyorsunuz in var. Yani içinde, değil mi? Yani oradan kalsın. Dahil etme yani. Bu anlama geliyor. Dahil etmek tam olarak. Tabii ki bunun isim hali de ne olacaktır? Inclusion, dahil etme anlamında olacaktır. Exclusion'ın sinonimlerine bakacak olursak elimination, removal demek arkadaşlar. Bu elimination ve removal e, hariç tutma, çıkarma, atma, yok etme bile anlamlarına geliyor. Şimdi örneğimize bakalım. The teacher demanded the exclusion of the disruptive pupils. Öğretmen rahatsız edici, yani e, düzeni bozan öğrencilerin atılmasını talep etti. Burada demand istemek, talep etmek demek arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tabi isim olarak kullandık exclusion. Ama bir de inclusion'ı görelim arkadaşlar. Tabii ki bu da isim olacak. With the inclusion of Italy, the number of member countries increased to six. İtalya'nın dahil olmasıyla üye ülkeler altıya yükseldi. Increased arkadaşlar önemli bir fiil. Artmak, yükselmek anlamlarına geliyor. Fluctuation, fluctuation da önemli bir akademik kelime. Özellikle ekonomi paragraflarınızda e, karşınıza çıkabilir. Fluctuation dalgalanma, değişiklik demek arkadaşlar. Onun fiil hali de fluctuate oluyor. Fluctuation'ın sinonimi de instability, variation olarak kullanılabilir. Instability arkadaşlar istikrarsızlık demek. Stability biliyorsunuz istikrar anlamına geliyor. Instability mesela economic instability denilebilir. Bir dalgalanma söz konusu. İstikrarsızlık söz konusu yani. Variation'da tam olarak olmasa da buna yakın bir anlamı var. Even a minor fluctuation in the water temperature can affect the fish. Su sıcaklığında ufak bir dalgalanma bile balıkları etkileyebilir. Gördüğünüz gibi isim olarak kullanıldı. Dalgalanma, değişiklik dedik. The price fluctuates between ten and fifteen lira. Burada ne diyormuş? Fiyat on ila on beş lira arasında değişiklik gösterir diyebiliriz buna. Dalgalanıyor yani. Görüldüğü gibi burada bakın S takısı da var. Yani yüklemde fiil olarak kullanılmış.
Assessment, bu da önemli. Assessment değerlendirme demek arkadaşlar. Tabii ki isim. Yani mesela bir sınavı değerlendirme olabilir. Assess de onun fiil hali. Evaluation sinonimi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde değerlendirme demek. Ee, bunun da fiil hali evaluate şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. The investigation was reopened after careful assessment of new evidence. Soruşturma açılmış, değil mi? Neden sonra? Dikkatli değerlendirme sonucu neyi? Yeni kanıtının dikkat, dikkatli değerlendirilmesinden sonra, daha doğrusu sonucu değil, açıldı diyor burada tekrar. We try to assess his suitability for the job. Biz onun işe uygunluğunu değerlendirmeye çalıştık. Görüldüğü gibi burada fiil olarak kullanılmış. Devam edelim. Variety çok sıklıkla kullanılır arkadaşlar. Özellikle de a variety of şeklinde, a wide range of gibi kalıplar çok yaygın kullanılıyor. Çeşitlilik anlamına geliyor variety. Vary de e, fiil hali oluyor bunun. Değişiklik göstermek oluyor. Variety'ye diversity diyebiliriz. Mesela biological diversity, biyolojik çeşitlilik denilebilir arkadaşlar. Aynı şekilde tabii ki variety de. Ama tabii daha çok e, biyolojik çeşitlilik için daha çok diversity'nin kullanıldığını gördüm ben. Ama tabii ki de variety de illaki deniyordur. Students are offered a variety of courses in this department. Öğrencilere bu bölümde çeşitli, hatta geniş çeşitlilikte kurs sunuluyor diyor burada. Bakın pasif kullanılmış. Are artı verb three var burada. Sunulur demiş oluyoruz burada. Bu tam aslında bir kalıp arkadaşlar. A variety of kalıbı bu. Tabi bu araya sıfat sıkıştırabiliriz onun dereceliğini arttırmak için. The planning of laws varies from town to town. Yasaların planlanması kasabadan kasabaya değişiklik gösterir dedik. Burada da fiil halini kullandık arkadaşlar. İkisi de çok önemli. Yani isim hali de fiil hali de gerçekten çok kullanılıyor akademik e, yazılarda tabii. Evet, purpose'a bakalım. Purpose amaç demek. Purposeful da bir e, amaçlı, yani niyetli, o amaca yönelik anlamlarına geliyor. Bir amacı var yani. Onun sıfat hali tabii. Aim, objective, goal da bu anlamlarda kullanılıyor. The purpose of this dictionary is to help students of English. Bu sözlüğün amacı İngilizce öğrencilerine yardım etmektir diyor.
Bir de sıfata bakalım. Bakın sıfatı biliyorsunuz hemen burada ismi nitelemiş. I felt the need to lead a more purposeful life. Ben daha amaca yönelik bir hayat sürme ihtiyacı hissettim diyor burada. Burada arkadaşlar lead'i biliyorsunuz aslında temel anlamda liderlik etmek, yol açmak ama sürdürmek anlamında da kullanılıyor bu anlamda. Evet, confirmation yine çok önemli bir ismimiz. Doğrulama, onay anlamlarına geliyor arkadaşlar. Fiil hali confirm çok kullanılır. Sinonimlerine bakarsak approval, approve'u biliyorsunuz arkadaşlar. I approve falan, yani kabul ediyorum anlamında, e, onay anlamına geliyor. Verification, validation da e, doğrulama, onay anlamına yine geliyor. Bunların fiil halleri az önce dediğim gibi approval'ın approve, onaylamak yani. Verification, verify, doğrulamak, onaylamak. Yine validate şeklinde kullanılıyor. There has been no official confirmation that the documents are genuine. Şu da önemli bir sıfatımız arkadaşlar. Hakiki, gerçek demek. Fake olmayan demek yani. Burada ne diyormuş? Dokümanların hakiki olduğuna dair resmi bir doğrulama yok demiş. Tabi isim olarak kullanmış olduk. Please bring something with you that confirms your identity. Lütfen senin kimliğini doğrulayan bir şey getir diyor burada. Bakın relative clause'a. Yani burada something'i with you araya girmiş, girebilir. Hani yanında bir şey getir demek istiyor. Ee, burada bu relative clause something'i niteliyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.